Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, videoları biraz az atıyorum. Güceniyorsunuz ama ciddi teşkilatlanma içerisinde olduğumuz için Huzur Sağlık Sendikamız olarak gerçekten teveccüh gösteren bütün emekçi kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bir yılımız var. 2026 Eylül'e kadar inşallah barajı aşacağız. O yüzden yine elimden geldiğince sizleri yalnız bırakmayacağım burada. En başından beri takip eden, bize o güzel mesajları yazan, yorumları yazan bütün gerçekten değerli emekçi kardeşlerimin yüreğinden öpüyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu TÜİK denen gereksiz var ya, TÜİK hep manipüle etti ve gerçek rakamları vermedi. Her zaman hak kaybı yaşadınız. Çünkü enflasyon oranına göre 6 ayda bir güncelleniyordu maaşlarınız. Fakat şöyle bir gerçeklik ortaya çıktı. Ben her şeyi adım adım takip ediyorum değerli emekçi kardeşlerim benim. Yıl sonu beklenen enflasyondan daha yüksek çıkacak. Orada birkaç puan daha yüksek çıkacağı için, yani kamu çerçeve protokolüne dahil olan değerli emekçi kardeşlerim beni dikkatlice dinlesin. Birinci yıl, ikinci 6 ay altı, ikinci 6 ay adına %11 bildiğiniz üzere artış olmuştu. %11'i aşan kısım 1 Ocak itibariyle maaşlarınıza yansıyacak. Ve de %11'in aşacağını biz bekliyorduk. Yani 12, 12,5 gibi hesaplamıştık. Ben daha önce size belirtmiştim zaten. Bunun 14,5 seviyelerine, 15 seviyelerine gelmesini bekliyoruz. Yani burada bir 2 puan, 2,5 puan daha bir artış söz konusu. Burada da faturalarınızı yatırırsınız. Ne bileyim, bir ihtiyacınızı giderirsiniz. İlahi bir adalet var. Ne kadar manipüle yaparlarsa yapsınlar, en azından hani bu rakamları bile kurtarmak önemli. Çünkü işçiyi düşünen yok. Bunlarda vicdan yok. Yıllardan beridir enflasyon üzerinden bir de vergi yükünü bindirerek sizleri maalesef alım gücünüzü düşürdüler. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan kardeşlerimiz şu an çok zor durumda. Bunu belirtmek istiyorum. Yani birkaç puan daha Ocak ayında hanenize, maaşınıza yansıyacak.
Değerli emekçi kardeşlerim, bir de promosyon olayına gelelim. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nda bir 10 gün daha da birazcık fazla olabilir. Belli bir rakamlar dolaşıyor. Sizler de bunu görüyorsunuz. Evet. Bu zaten servis edilmişti. Fakat biz resmi bir yazıyı bekliyorduk. Yani resmi olarak bir açıklama bekliyorduk. Bunu da yani 3-5 gün içerisinde, hafta sonuna gireceğiz zaten. 3-5 gün içerisinde bunun da netleşmesini bekliyoruz. Yani geçtiğimiz videolarda bahsetmiştim. Yani bir 100 bin lira gibi garanti altında, öyle diyeyim değerli kardeşlerim benim. 100 bin lira gibi garanti altında. Bu faizsiz krediyle alakalı da birçok kardeşimiz bunu kullanmak isteyebilir. Şimdilik hani bizim gözlememiz böyle hani araştırmalarımız sonucunda evet bu da gelebilir. Fakat netleşmesini bekleyeceğiz. Bunu belirtmek istiyorum. Promosyonlar da aynı banka olduğu için daha önceki videolarımda bahsetmiştim ben sizlere. Burada bir Ocağa, Şubat'a sarkma gibi bir durumu söz konusu olmayacak. Ben ne demiştim? Ya Kasım ya Aralık demiştim. Bunu da belirtmek istiyorum. Yine kararsız olan, şu an kararsız bir şekilde bekleyen değerli arkadaşlarıma da şunu demek isterim. Değerli arkadaşlar, bir kararınızı verin. Bak elinizi vicdanınıza koyun. Ortada cirit atan, sendikacıyım diye gezenlerin pop pop güzel laflarına bakmayın. Kim elini taşın altına ne kadar koymuş? Ben size yürekten söz veriyorum. Diyorum ki siz bana güç verin. 17. İş kolundaki değerli emekçi kardeşlerim benim. Bana güç verin. Bakın Şeref abiniz neler yapacak. O masaya nasıl yumruğunu koyacak. Bunu asla unutmayın. Hükümetin dediği olanlar, dediği olur diyenler, sizler daha sendikacılık görmediniz. Görmediniz. Konuşacak çok şeyim var ama şu an konuşmak istemiyorum. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Adım adım ilahi adalet yerine geliyor. Görüşmek ümidiyle tekrardan o güzel yorumları yapan, bizi çok eskiden beri takip edip de vefalı davranan kardeşlerim, emekçi kardeşlerim, hepinizin yüreğinden öpüyorum. Huzur Sağlık İş Sendikamıza destek verin lütfen. Görüşmek ümidiyle.